Evet, şimdi standardın şartlarının yer aldığı bölümlere geldik. Kalite yönetim sistemi şartları dördüncü bölümden başlıyor. onuncu bölümün sonuna kadar devam ediyor. Yani bundan sonraki her şey I S O dokuz bin bir iki bin on beş kalite yönetim sisteminin bir şartıdır. dördüncü bölüm, Kuruluşun kapsamı bölümüdür. Bu bölümün alt maddeleri şöyledir. bir. Kuruluşu ve kapsamını anlamak. iki. İlgili tarafların beklentilerini ve ihtiyaçlarını anlamak. üç. Kalite yönetim sisteminin kapsamını belirlemek. dört. Kalite yönetim sistemi ve prosesleri. dört bir. Kuruluşu ve kapsamını anlamak. Kuruluş, amacını, stratejik yönünü ve kalite yönetim sisteminin istenen sonuçları elde etme yeteneğini etkileyen iç ve dış hususları belirlemelidir. Yani kuruluşu ve kapsamını anlamak için şu sorular sorulabilir. Bu kuruluş kimdir? Kuruluşun ürünleri, hizmetleri nelerdir? Hedef müşterileri kimlerdir? Kuruluşun bilgisi, birikimi, know-how'ı ve teknolojisi nedir? Hissedarları, ortakları kimdir? Vizyonu, misyonu, politikaları, hedefleri ve değerleri nedir? Nasıl bir kültüre sahiptir? Hangi yasalardan etkilenir? Nasıl bir pazara sahiptir? Pazar payı nedir? Rakipleri kimlerdir? Kuruluş, bu iç ve dış hususlar hakkındaki bilgiyi izlemeli ve gözden geçirmelidir. Standart, hususların ve kapsamın daha iyi anlaşılması için aşağıdaki açıklayıcı notları vermektedir. Bu notları olduğu gibi paylaşıyoruz. Not bir. Hususlar pozitif ve negatif faktör ve koşulları göz önünde bulundurmayı kapsayabilir. Not iki. Dış kapsamı anlamak, yasal, teknolojik, rekabet, pazar, kültür, sosyal ve ekonomik çevreden doğan unsurları dikkate alarak mümkün olabilir. Bu uluslararası, ulusal, bölgesel ve yerel olabilir. Not üç. İç kapsamı anlamak, kuruluşun değerleri, kültürel bilgisi ve performansı ile ilgili unsurlara bakılarak mümkün olabilir. Bundan sonraki eklerimizin büyük bir bölümü hayali bir şirket olan X Y Z Anonim Şirketi üzerinden örneklenecektir. İlgili tarafların beklentilerini ve ihtiyaçlarını anlamak. Kuruluş, ilgili tarafları ve ilgili tarafların şartlarını belirlemelidir. Buradaki ilgili taraflar, kuruluşun kalite yönetim sistemi ile ilgili olan taraflarıdır. Müşteri ve yasal şartları karşılayan ürünleri, hizmetleri sürekli sağlama yeteneğine etkisi ya da potansiyel etkisi olan taraflardır. Müşteriler, çalışanlar, hissedarlar, tedarikçiler, rakipler, devlet ve toplum ilgili taraflar olabilir. Bilgiler izlenmeli ve gözden geçirilmelidir. Yani kuruluş bu ilgili tarafları ve onların şartları hakkındaki bilgiyi izlemeli ve gözden geçirmelidir. Bir kuruluş önce ilgili tarafları belirlemeli, sonra da bu tarafların beklenti ve özellikle şartlarını belirlemelidir. dört üç. Kalite yönetim sisteminin kapsamını belirlemek.
Kuruluş, kalite yönetim sisteminin kapsamını oluşturmalıdır. Kapsamı oluşturmak için kalite yönetim sisteminin sınırlarını ve uygulanabilirliğini belirlemelidir. Bu kapsam belirlenirken dört birde belirtilen dış ve iç hususlar, dört ikide belirtilen ilgili tarafların şartları, kuruluşun ürün ve veya hizmetleri dikkate alınmalıdır. Bu standardın bir şartı belirlenen kapsam içerisinde uygulanabilirse kuruluş bu şartı yerine getirmelidir. Yani kuruluşlar kapsamı içerisine giren standardın şartlarını yerine getirmek zorundadır. Örneğin ölçüm cihazları kullanan bir kuruluş standardın kalibrasyonla ilgili şartlarını yerine getirmelidir. Kalite yönetim sistemi ve prosesleri. Kuruluş bu standardın şartlarına uygun olarak ihtiyaç duyulan prosesleri ve onların etkileşimlerini içeren bir kalite yönetim sistemi oluşturmalı, uygulamalı, sürdürmeli ve sürekli iyileştirmelidir. Kuruluş, kalite yönetim sistemi için ihtiyaç duyulan prosesleri ve onların kuruluş içindeki uygulamalarını belirlemelidir ve bu kapsamda A. Proseslerin girdilerini ve çıktılarını belirlemelidir. Gerekli görülen girdileri ve beklenen çıktıları elbette. B. Bu proseslerin sırasını ve ilişkilerini belirlemelidir. C. İzleme, ölçme ve ilgili performans göstergeleri dahil proseslerin etkili çalışması ve kontrol edilmesini sağlamak için ihtiyaç duyulan kriterleri ve yöntemleri belirlemeli ve uygulamalıdır. D. Bu prosesler için ihtiyaç duyulan kaynakları belirlemelidir ve bunların sağlandığından emin olmalıdır. E. Bu prosesler için sorumluluklar ve yetkiler belirlemelidir. F. Riskleri ve fırsatları belirlemelidir. G. Proseslerin hedeflere ulaştığından emin olmak için ihtiyaç duyulan değişiklikler uygulanmalıdır ve prosesler değerlendirilmelidir. H. Kalite yönetim sistemi ve prosesler iyileştirilmelidir.